Abi şimdi bugün Bismillah dedik. Şimdi bir daha ha, davetimize başlayacağız.
Elhamdülillah.
Bugün biz on altıncı daveti yapacağız. on altıda on, on altı, on altıncı.
on altı mı on yedi mi ya? Karıştırdım. on altı değil mi?
on beşinci en son yaptık.
Ha doğru doğru. on beşinci komutan geldi.
Evet. on beşinci şu an on altıncıyı yapacağız. Ve biraz zaman geçsin.
Geçsin lan bu, bu saatte yapamayız biz bunu.
Biraz zaman geçsin. E, çaylık düzüne gideceğiz her zamanki gibi.
Ee, Poyraz'ımın kanalına abone olan benim yeğenlerime, kardeşlerime rica ediyorum.
Ha.
Ee, gübre zamanı geldi, tırpan zamanı geldi. E, nasıl olsa ben çalışmayacağım. E, gelip bana yardım edecekler.
Ha.
Başka çare kalmadı.
Gelsene yardım etsinler değil mi?
Yani.
Abi ben şöyle söyleyeyim. Kesinlikle imkanları olsaydı, yakın olsaydı gelirlerdi.
Ulan sen ne konuşuyorsun?
Sana bırakmazlardı.
Allah kurban oldum Rabbim. Vallahi billahi düşmanıma bile böyle aile nasip etsin.
Ne güzel değil mi?
Ne kadar güzel. Saygı, edep.
İnan ki hepsi seviyeli.
Ha, arada e, çürük fındık tabii ki çıkacak. O ayrı bir şey.
Evet. Çür çürük fındık da şöyle abi, hani ortalığı karıştırmak için gelenler.
O her ailede var o.
Bizim aileden değil.
Ya o olacak. O mecbur.
Ha. İlla ki vardır.
Bizim cami, camide bile yani namaz kılarken bile pürüzlük yapmayan olmuyor. Görüyorduk ya. Ha, ölüyor.
İlla ki vardır. İlla ki var. Adam kalkıyor şey imama laf atıyor ya. O imama laf atıyor.
Onu demeye çalışıyorum işte söyleyemedim.
Evet.
Heh. Ne yapacak?
Yapan var abi.
Yapacak bir şey yok. Belki daha olur.
Aslında şöyle abi, Poyraz'ın kanalında şöyle yapalım.
Ne?
Mesela işte biraz daha erken gelelim buraya. Bir şeyler hazırlık falan yapalım.
Ya ben sana onu diyorum. Mesela bak domuz çiftliğine gittiğimiz zaman erken gidelim, gündüz güzel. O keşfettiğimiz yerler, şimdi ismi, hani bir ipucu verelim.
Hı.
Dere yatakları, kayalıkların içine oraya götürelim, gündüz çekim yapalım.
Oraları bir görelim değil mi?
Yani kardeşlerimiz de görsün.
Aynen.
On numara. Ya, abi sen ne konuşuyorsun?
Harbiden çok iyi olur. Bir de bir yer daha vardı aslında beraber gideceğimiz.
Hangisiydi? Unuttum.
Beraber gideceğimiz dedik ya, bayramdan sonra gideriz.
Ha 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 ha. Ama orası biraz sakıncalı değil mi Ömer?
Sakıncalı. Bakacağız. Arada orayı da çıkartırız.
Ya sakınca bizim için sakınca değil. Kardeşlerimiz için biraz sakıncalı.
Abi çalışma çalışma abi.
Ya işte ben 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 razıyım oraya gitmeye. Şimdi gidelim, hemen şimdi gidelim.
Bence bir şey ayarlayak. Bir program, program yapalım. Oraya gidelim.
Yapalım. Başka çare yok yavrum. Bu artık bu yani hep peş peşe gelmeye başladı bunlar Ömer.
Aynen.
Hani bu yani daha bir tanesini biz ikisinin ikinciyi daha bitiremedik. Biri bitti, ikinciyi bitiremedik. on altıncı davete geldik bak.
Abi on altıya geldi.
Aradaki farka bak.
Kim bilir daha neler gelecek. Neler olacak. O kadar önemli şeyler var ki paylaştığımız. Hatta daha paylaşacağımız daha önemli şeyler var.
Bunları yavaş yavaş yapacağız. Çayırlık düzüne, çayırlık düzüne gidelim bugün ama gene çayırlık düzüne gidelim.
Abi mecbur oraya gidelim.
Ömer abi, bu gelen varlıklar, bu sen selam veriyorsun, kimisi alıyor, kimisi almıyor, kimisi bir şey diyor, kimisi cevap vermiyor.
Şimdi bu en son yaptığımız düğümlü kitabın bütün gelenlerin hiçbiri selam almadı.
Almalı.
Ha, hiçbiri almadı. Selamun aleyküm diyorum mesela. Hiç ses çıkarmıyorlar. Bunun sebebi bunların yanında her birinin yanında bir tanesi var abi.
Muhakkak öyle.
He, yanında yanında bunların hepsi Müslüman.
Müslümanlar mı ki acaba?
Ben bunları daha önce öğrendim Müslüman olduğunu. Sadece yanındaki artık neden selam almıyor? Bunlar büyük bir ordunun ya yıkılışını yapacaklar. Bir kafir bir topluluğun yıkılışına beraber, yani bizim elimizle de yardımcı olacaklar. Ya da o kafir topluluğun bu işlere karışmaması için selam vermiyorlar. Yani Müslüman olduklarını gizliyorlar bunlar.
Ya Ömer o
Çünkü ço çoğu bilgiyi de üstü kapalı veriyorlar Ömer abi, tam böyle.
Üstü kapalı veriyorlar, tam net vermiyorlar, net konuşmuyorlar.
şimdi e, şurada var ama Poyraz'ım üstü kapalı vermeleri de çok iyi. Onların aleminin kafirlerinden bizim kafirler onlardan bin kat daha tehlikeli.
Aynen.
O bilgileri de kapacaklar. Hadi üstü kapalı vermeleri benim için daha iyi.
Biraz daha iyi aslında. Şöyle yani bizim videoları izleyen çok kişi anlayamaz zaten. Böyle bakın mesela videoyu izleyen kişi bunların konuşmasını analiz etse bile acaba bu ne dedi demek ister. Anlamaz yani.
Ya şimdi Ömer'im ben bunu her zaman söylüyorum da işte yanlış anlaşılıyor. Ya Eşref abi niye öyle dedi? Ya videoyu ya biz kendi davetimizi videosu kendim izledim ya.
Yani
İlkinde vallahi billahi ben de bir şey anlamadım ya. İkinciyi izlerken anladım.
Bir de gelen Ömer abi seni hani boyuta çağırmak istiyor böyle. Hani bir şey özel göstermek istiyor.
şöyle boyutta aslında aslında bu düğümlü kitabın hepsini bizim kameraya almamamız lazım.
Evet.
Bunu bireysel davette yapmam lazım. Yani birebir davet yapacağım. O şekilde çağıracağım. Biz hepsini kameraya al. Bizim sıkıntımız burada. Yani kameranın olması, bir de şu var. Şimdi biz diyoruz ya yanlarında birim var. E bizim elimizde kamera var. Şimdi bu kameranın da herkesi gördüğünü görüyorlar. Yani bir gözün onları izlediğini görüyorlar. O yüzden ben o yüzden şey yapıyorlar.
Onlar biliyor Ömer'im.
Çünkü normalde kamera diye bir şey olmaması lazım.
Ömer şimdi şuna bak. Hadi bu kitabı bırakalım, bu kitabı bırakalım. Bıraktık, bu kitabı biz bıraktık.
Hı hı.
Ya Arıvan bile bize şifreli konuşuyordu ya.
Arohan bile net bir cevap vermiyor.
Vermedi. Ya o kadar Müslüman geldi vermedi.
Şifreli konuşuyor bir de. Evet.
Ama normal konuşan, bak biz hiç yoksa nereden bak en az bir yirmi tane biz Müslüman ettik değil mi? Var aşağı yukarı.
Evet. Vardır.
O kafirlikten İslamiyet'e dönenler hepsi net konuştu. Niye?
Net konuştu.
Çünkü ömrünü o, o alemde kafir geçmiş.
Artık Müslüman oldu.
Artık o, o ölümden başka bir şey düşünmüyor ki.
Evet.
Ne yapacak? Ne var ne yok döküyor. Bir tanesi vardı. Mazi, Mazino muydu ya o?
He.
Müslüman olan bir tane vardı. Mazino hangisi diye?
Mazino değil de. Mazino kendini öldürten de ya.
Ha doğru doğru. O kendi nokta öldü. Bir tane vardı.
Aha.
Hatta o, onun ben videosuna denk geldim. O binden fazla yorum da var. Onu
Şeyde Müslüman oldu değil mi? Derleme videosunda gelmişti.
he he.
Geçen hafta.
He he. Onu bizim davet etmemiz lazım.
He.
O kim bilir nerede değil mi?
Bak ne, bize ben, ben çok iyi hatırlıyorum. Babil'e gideceğini söylemişti.
He.
Ula öldü mü? Kaldı mı?
Aynen hiç haberimiz yok.
Hiç.
Bir şu şey yapan namaz kılacağım diyen değil mi?
Ha, ha o o o.
Hah tamam hatırladım onu.
Çünkü niye Ömer?
Onun ismi neydi ya?
Ya is, ismini unutmuştu. Hatırlayamıyorum ki ismini.
Önceki davetlerdendir Ömer abi, çok eski davettir belki.
Eski davetlerden de işte geçen iki hafta önce miydi şey yaptık.
Eski de yahu. İki, derleme videoda ben de denk geldim ben ya.
Onun he, derleme videosunun içinde de vardı, hatta Müslüman oldu.
Ya kardeşim Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ömer, Eşref, Poyraz değil ismi hatırlayayım ben.
Evet, evet.
İsimleri de birbirine çok benziyor.
İsimler çok değişik ya.
Şey gibi Çince gibi can, çun, çun gideyim. Nasıl bir isim varsa bunu.
Çok farklı. Harbi isimler çok değişik ya.
Heh.
Evet.
Neydi o geçen de gelen?
Şey mi? Retor.
Yok yok, restoranın bir tane daha vardı ya.
İşte isimleri çok karışık Eşref abi bak.
on birinci on iki davette bak, unuttum bak. Ulan ne tuhaf ismi vardı. Retor ismi. Ulan hakikaten heybetli bir isim.
Ha. Marşumi. Marşumi.
Ha marşı mı marş ha. Ne marş marş derken
Oydu herhalde ya.
Marşumi.
sen bana desen ki marşı mı desen Ömer diyeyim arabanın marşına basayım derim ben.
He. Marşa mı basayım dersin?
Ha.
He. <laughs> Abi değişik işte.
Ya ne acayip isimleri var.
Demek ki milyarlarca var bunlardan.
Ya hangi milyarlar Ömer?
Her birinin değişik değişik isimleri var.
Belki o isimden kaç kaç yüz bin tane var.
Olabilir de. Belki öyledir. Belki de şöyle. Mesela isimleri imza gibi. Hiçbir isim mesela diğerinde yok.
İyi Ömer üç yüz milyar olsa bunları üç yüz milyarda harfli bir yere getirtirsen nasıl yapacağım ben?
Öyle de olabilir.
Mecbur vardır.
Uzun isimleri uzun vardır.
Ömer abi. Bir gün bir kamp videosu yapalım ya.
Ya o kampı zaten bir kardeşlerim e, iki seneden beri bekliyor.
Kampı söz vermiştik de doğru söylüyor.
Güzel bir kamp yapalım.
Aslında kampı yapmamız lazım. Kuracağım çadırını. Ateşini yakacağım. Şeyini. Ama tam bir kamp olacak ha. Şey olacak yani.
Yahu yapamıyor da abi
Ha.
Böyle
kardeş
Niye yapamıyoruz?
tam teçhizatlı olsun böyle.
Poyraz'ım gardı yapacaktık, her şeyi hazırladık. Gelebildik ama gelip ama gidebildik mi çaylık düzüne?
Abi yok. <laughs> Şimdi sebeple niye
Gidemedik Eşref abi.
Gar burada.
yapamıyoruz? Niye yapar? Karda da olabilirdi. Niye yapmıyoruz?
Ama çıkamadık ki ya.
Çıkamadık tamam.
Ee, Ömer abi şimdi yaza bahara giriyoruz. Yaza giriyoruz.
Ya, yazın yaparım.
Yazın işte.
Heh.
Yazın da dersin ki yılan, ay, çıyan böcek gelir dersin.
Kim? Benim, benim ne? Ben yılan, bana işte ejderha gelsin. Ben, ben, benim Allah'tan bir korkum yok.
Ha.
Siz kendiniz sosyetiksiniz. Ben ne yapayım ben?
O sen bizim böyle olduğumuza bakma. Biz var ya ne böceklerin içinde yatarız.
Tabii canım. E, ava geldiğimde ben size gördüm zaten. Tiken takıldı, kaçma delik arıyor.
Av da acayipti ya Ömer abi.
Ama ava çok acayip geldik. Böyle bir ya şey dikeni yok mu? Melevcen dikeni.
Merican dikeni ya.
Bir dolanıyor şuraya bir takılıyor. Burayı kurtarırken her yerine sarılıyor.
Kamerayla geçiyorum Eşref abi. Kolum dolanıyor, ışık gidiyor bir geliyor.
Abi bir de şöyle dikenin dikeni şöyle kancalı. Melevşenin dikenin ucu kancalı. Takıldı mı onu şöyle yapman lazım.
Merican dikeni en en tehlikeli ne zaman biliyor musun?
Yırtmaması için. He.
Mayıs, Haziran, pardon. Heh, Mayıs, Ve Nisan ayı.
Hmm.
Ayında melican tikeni yeşillenmeye, suyu alıyor ya.
He.
Bize çok oldu. Benim bir kere bir dizime battı, bir elimin altına battı.
Evet.
Melican tabii.
Evet.
Ben çık onu çıkaramadım ben. Yemin olsun var ya, ha bu kadar ya şu parmak kadar intihap yaptım.
Ucu içinde mi kaldı? Of.
İntihapla çıktı. Çok tehlikeli.
He.
Bak o çok tehlikeli.
O zaman melejene dikkat etmek lazım.
Bir de içeriye doğru hareket ediyor ya Ömer abi.
O tehlikeli.
Evet, içe doğru hareket ediyor. Böyle bükülüyor ya ucu.
Lan ha bu kadar ağzı var onun.
Ucu kancalı.
Tabii canım. Onu çıkaramadım. İntihap yaptı da çıktı.
Bu davette Ömer abi tam ne olacak?
Şimdi bu davette on altıncı daveti yapacağız. on altıncı davette
Evet.
Biraz şey.
bir kavanoz var. Küçük şişe. Şişenin içine su koy falan dedi ya on beşinci.
Aha, onu yapacağız.
Suyu deneyeceğiz. Su bakalım ne olacak? Molekül değiştirecek. Ve artık he, ne anlatacağını bilmiyoruz.
Bekleyeceğiz.
Kendi bir şeyler anlatacak. Bekleyeceğiz bakalım ne olacak. Nasıl bir bilgi verecek. Orduyla alakalı video bitti. Onun şeyi de bitti zaten.
Onu, onu yaptım.
İstişaresi de bitti. Bireysel daveti de bitti.
Onu yaptım.
Onları videoda anlatacağız.
Ömer abi şey vardı. e, yeni bölümler vardı kitapta.
Yeni bölümler yavaş yavaş
Acayip acayip bir şeyler çizmişti Eşref abi.
Poyraz'ım işte bak dedi, dediğim zorlaşmaya başlayan yerlere
Kitapta gördün değil mi Eşref abi sen?
artık zorlaşmaya başlıyor.
başladık.
Abi bence yirmiden sonrakiler var ya, biraz zor olacak.
Acayip acayip çizimler vardı böyle.
Ömer ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Aha.
Biz var ya biz e, otuz beşe kadar yapabileceğiz biz bir daha. otuz beşten sonrası ben pek şey yapamıyorum.
Daha mı zor olacak yani?
Bizi aşırı sıkıştıracaklar.
Bakacağız artık. Ama yirmiden sonra.
Sen
Belki mesleğinden daha çok zorlanacağız Eşref abi.
bana böyle geliyor.
Doğru söylüyorsun.
Bana da çok öyle geliyor. Çünkü dediklerini yapmadan öbür davete başlıyoruz. Dediklerini tam yarıda bırakır, ötekini atıyorum yirmi mi? yirmi birinci davet hemen yap diyor.
Abi seni bir de bağlıyor bağlıyor. Şimdi he.
Emir, ya bir de emri vakiliği konuşuyorlar ya.
Yani şöyle on, onuncu davet sen diye belki on biri yapmayacağım. on birinci davetli gelecek şöyle yapacak diyor. Sen ona şunu yapacaksın diyor.
Biz de ne yapıyoruz? Ulan merak ediyor şimdi.
Yap, yapmak zorunda kalıyorsun.
Ha. Bir de merak da var şimdi. Acaba ne diyecek?
He, acaba bir kapıyı açtım öbüründe ne var? Öbür kapıyı açtım öbüründe ne var?
Bir de şu var. Bazen de insan mesela bak davet esnasında bu olmuyor. Davetten sonra ertesi gün ulan benim zoruma gidiyor.
He.
Ulan emri vakili konuşuyorsun.
Diyorsun bu ne ya bu? Aslında e, şeyi değil. Normalde konuşmaları emri vaki değil abi.
Değil. Üslupları öyle.
He, usu şey.
Bak diğerlerinin bak diğerlerde gelenlerde kafirlerde bu üslup böyle değildi.
Evet.
Bunlar
Kafirler bazı çoğusu yalvarıyordu.
ha bunlar şey yapıyor. Mecburiymişin gibi.
Evet.
Lan bunda hayır şer artık çıktık bir alamet.
Aynen.
Gidiyoruz kıyamete bilmiyoruz.
Şu an şu an bakacağız artık ne olacak. Yeni davete geçeceğiz. Davetin zaten ön kısmını yaptım. İlk girişlerini, başlangıcını yaptım. Şimdi gidip isimleri okuyacağız ve on altıncı davetli gelecek. Ve bakalım nasıl bir şey gelecek. O suyun içinde de molekül değiştirecek. Onu ne yapacak bilmiyoruz. Hepsini not ediyoruz. Hepsi sizinle tek tek paylaşacağız zaten. Bazı arkadaşlarımız zannediyor ki hani biz paylaşmayacağız. Bazı şeyleri alıyoruz, kendimize tutuyoruz. Tabii kendimize tutma hakkımız da var.
Ya o, o mecbur ama.
He. Ama sizinle elimizden gelenini paylaşacağız.
O mecbur.
Ha Ömer abi, Eşref abiyle şeyi gördük.
Bu Eşref abinin dediği jip vardı ya.
He.
Ha.
Nerede gördünüz?
Şeyde eee, bu tarla başında bir tane ev var ya Ömer abi. İ- İki, iki tane çatısı var böyle, biri yıkık.
Orada mıydı? Senin evinin önüne gelen mi o?
İşte evin önüne gelenmiş.
Abi oradan. He, oradan mı acaba? Demek ki buradalar, gitmiyorlar bir yere.
Ömer,
Takipte miyiz?
gören Fikri abi diye bir abimiz var.
He.
yetmiş beş yaşında. Onun oğlu var.
Hı.
Özgür diye. Gören o. Benim evin önünde de görüyor. O jipi de orada görüyor. Bana geldi. Söyledim. Kim var? Abi kimse yok diyor.
He.
Bir tanesi orada diyor. Bir tane de aşağıda var diyor.
Ha, arabanın içi boştu Ömer abi.
Kimse yok.
Gittik. Ben kendim de gittik.
Hmm.
Poyraz da biliyor. Baktı. Kimse yok. Öbür araba benim çok tuhafıma gitti. Uzun anteni var.
He.
Ya bir hani verici anteni oluyor ya.
Abi konsolosluk arabası mı? Jammer, Jammer'ların anteni o. Telsizle jammer
Ömer'im
Bir büyük bir de küçük vardı Ömer abi yanında bir iki, iki tane
anteni.
konsolosun arabasının benim bahçede, benim köyümde ne işi var?
anten vardı böyle.
Burada ne?
Abi ne iş var?
Hani ben diyorum Ömer, bizim için var.
Hmm.
Acaba he?
Belki de kuruntu yapıyoruz.
Olabilir Eşref abi belki.
Belki de kuruntu.
Ama kimse görmemiş bak. Hiç kimse yani o arabanın kimin olduğunu bilmiyorlar.
Ha doğru. Plaka da acayipti.
Bizle ne alakası olabilir diye düşünüyorum da. Acaba plaka yeşil miydi? Yeşil plaka mıydı?
Ulan ha, Poyraz sen dikkat ettin.
Ya onu hatırlamıyorum ki.
Ben hiç dikkat etmedim ha.
Yok yok Eşref abi.
Yeşil plakaysa eğer konsolosluk arabası yurt dışı, yani oradan gelenler konsolosluktan araba alıyorlar ya.
İyi de Ömer'im tamam alsın da. Yani ama bak ne kadar, ne kadar oldu? on beş gün mü? yirmi gün mü ne oldu bak.
Evet. Allah Allah. Neyse kokusu çıkacak artık.
Ne çıkacak?
Abi o zaman geçelim çaylık düzüne.
Geçelim abi.
Şöyle bakalım.
Anca giderik.
Evet, anca gidene kadar zaten hava geç olur.
Yavaş yavaş. Poyraz'ım.
Yeni videoda buluşuruz.
Yeni videoda buluşuyor. Tamam gidiyoruz da gidiyoruz da.
Evet, bizim videomuzda buluşuruz.
Ha.
Hadi gidelim.
Kardeşlerim işte ne bileyim sen merak etme.
Evet.
Hadi bismillah.